Şizofreni nedir'i biraz açmam gerektiğini düşündüm. Çünkü şizofreni başlığı altında anlatılması gereken bir hezeyanlar, iki halüsinasyonlar, tuhaf ve garip davranışlar ve günlük sosyal mesleki işlevselliği bozan 6 aydan daha uzun süren ciddi bir akıl hastalığı bizim için psikiyatrinin en önemli hastalık gruplarından bir tanesi. Şizofreni insanların %1'inde görülen, bir kısmında çok ciddi semptomlarla devam ettiği için aslında hayatını olumsuz etkileyen, çoğunlukla genç yaşlarda ortaya çıkan ve o yaştan sonra eğitim, çalışma hayatı, sosyal hayat, evliyse evlilik hayatı, hayatın önemli bir alanını etkileyen, ailesini de çok önemli etkileyen sıkıntılardan bir tanesi. Hezeyan nedir? Hezeyan makul mantıklı bir düşünce içeriğine, örgüsüne sahip olmayan ve kişinin çoğu kere mantık çerçevesinde değiştiremeyeceği, dışarıdan verilen telkinlerle değiştirilemeyen, gerçeğe uymayan düşüncelerdir. Aslında eski zamanlarda hezeyanları üçe ayırırdı bizim büyüklerimiz. Ben 1993 yılında ihtisasa başladığımda DSM-3R henüz birkaç yıldır piyasada vardı. Hala o zamanlar hezeyanları üçe ayırırdı büyükler. 1. Varit, mümkün düşünce ve hezeyan grubu. Gayri varit, mümkün. Yani öyle bir şey yok ama öyle bir şeyin olması mümkün olan hezeyan grupları. Gayri varit, gayrimümkün hezeyanlar olarak da üçüncü grup ayrılıyordu. Öyle bir şey yok. Zaten öyle bir şey de olması bilindiğimiz bilgilerle mümkün olmayan bir şey. Mesela tersinden başlayalım açıklamaya. Gayri varit, gayrimümkün. Yani olmayan ve mümkün olmayan. Hasta bana uzaydan bir takım mesajlar geliyor ve yönetiliyorum. Televizyondan bana gelen sinyaller, benim için yapılan yayınlar var. Bak spikerin söyledikleri beni yönlendirmek ya da benim zihnimi düzeltmek, değiştirmek için uygulanıyor. Ya da benim beynime gönderilen sinyaller aracılığıyla ben yönetiliyorum. Böyle bir hezeyan mümkün mü? Yani bildiğimiz kadarıyla mümkün değil. Ben peygamberim, ben Atatürk'üm. Bu tür grandiyöz hezeyanlar da mümkün değiller. Yönetilme hezeyanları var. Bir de mümkün olabilecek ama mümkün olabilecek ama varit olmayan, var olmayan hezeyan grupları var. Mesela kıskançlık hezeyanlarında eşinin kendini aldattığını söyleyen bazı hastalar öyle bir takım abuk subuk kanıtlarla buna bir delil isnat etmeye çalışıyorlar ki, onu delillendirmeye çalışıyorlar ki bakıyorsunuz tam saçma sapan bir şey. Yani aldatılma ihtimali olabilir mi? Evet olabilir. Ama öyle bir şey olmadığı halde bir hezeyan boyutuna varmış. Somut manada baktığınızda böyle bir şey olmayacak bir şeyi sanki varmış gibi düşünebilir.
Bir de bu işin tersi, aslında aldatılıyor olsa bile hezeyan boyutunda değerlendiriyor olabilir. Çünkü elinde veri yok, sadece abuk subuk bir takım düşünceler var orada. Paranoid düşünceler bu anlamda bizim için önemli. Takip edilebiliyor musunuz? Evet, hepimizin takip edilme ihtimali var. 1984 romanını okuduktan sonra acaba hakikaten takip edilebiliyor muyuz düşüncesi vardı. Yaşanılan sıkıntılı süreçlerde bazen özel bir takım insanlar takip edilebilirler. Bunu Milli İstihbarat gibi bir takım teşkilatlar ya da değişik mafyoz yapılar birilerini takip edip oradan bir şey elde edebilirler. Ama böyle bir şey gerçekten var mı? Bilmiyoruz. Dolayısıyla hezeyanların varlığı bir akıl hastalığı için en önemli belirtilerden bir tanesi. Bir de işitsel varsanılar, görsel varsanılar ve duyu organlarımızda ortaya çıkan bir takım halüsinatuar yaşantılar. Mesela kulağına sesler gelmesi kişinin, sanki gayiplerden ya da beynin içinde konuşan insanlar, ona emir veren ya da ona kötü olduğuna dair bir takım yorumlar ve telkinler yapan sesler duymak, işitsel halüsinasyonları, gözüne bir takım yaratıkların görülmesi, etrafta, duvarda, sağda, solda bir takım kimsenin görmediği şeyleri görmesi, görsel halüsinasyonları, vücuduna sanki dokunuyorlarmış gibi sırtına dokunuyormuş dönüp bakan kişiye de taktil halüsinasyonları, tadla alakalı işte ağzına böyle işte kötü tatlar gelmesi, burnuna kötü kokular gelmesi gibi koku halüsinasyonları bu tür şizofreni grubu hastalıklarda çok sık gördüğümüz bir şey. Tuhaf davranışlar, bizar, acayip tuhaf davranışlar. Herkesin içerisinde pantolonunu indirip mastürbasyon yapmak ya da ortalık yere büyük abdestini yapmak, etrafa bakmadan, çekinmeden tuhaf bir davranış kalıbı içerisinde bulunmak da yine bu tür hastalıklarda olur. Öz bakımın kötüleşmesi vardır çoğu kere. Saçına sakalına bakmaz, banyo yapmaz. Öylesine kötü hale gelir ki bizim sokakta gördüğümüz Adem Baba tabir edilen sokak yaşantılarının bir kısmı aslında şizofren hastalar. Bu tür rahatsızlıkların tabii temelde başka hastalıklardan ayrılması için bir süre kriteri var. En az 6 ay sürmeliler. Şizofreni diyebilmek için birisine semptomların başladığı zamandan itibaren 6 ay geçmeli. Hemen bu semptomlar başlamadan önce kişi bir tuhaflığın olduğunu sezdiği bir dönemde 5-6 ay kadar sürebilecek böyle bir huzursuz, gergin, kaygılı hal yaşayabilir. O zaman da biz prodrom psikoz, prodrom şizofren, şizofreni öncesi dönem diyoruz ki bu tür rahatsızlıklarda çoğu kere hastalık başladığında, yani aktif semptomlar ortaya çıktığında geriye dönüp bakarsak bir süredir devam eden kaygılı, tedirgin, huzursuz, uykuları bozuk, kaygı dolayısıyla böyle bir tuhaf davranan bir kişiyle karşı karşıya geldiğimizi görürüz ki o da bizim için önemlidir. İşte bu semptomlar, işitsel, görsel halüsinasyonlar, hezeyanlar, garip davranışları olan ve 6 aydan daha uzun süren bu davranışların devam ettiği Ve tıbbi bir rahatsızlığın, herhangi bir maddenin ya da herhangi bir ilacın etkisinde ortaya çıkmayan bu hastalık semptomlarının var olduğu kişiye biz şizofreni diyoruz ve toplumun %1'inde şizofreni oldukça yaygın. Gelecek Psikoloji, Psikiyatri Sözlüğü'nde buluşuncaya kadar şimdi beğenmeyi, bizi paylaşmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.